Kafası siyah olan hepsini orada. Vücudu beyaz, kafası siyah. Hepsini orada. Gen kaynağından yararlanıyor herhalde. He. Gen kaynağından fayda. Gen kaynağı ayrıdır. Bu yüz koyun ayrıdır. He. Bu, bu projede satıcılık yapıyor. Satıcılık yapıyor.
Tamam.
Hayvanları alıp veriyor onlara.
Tamam.
Alıcılar. Çetin yamaçta kalsın, yamaçta. Yamaçta kalsın. Duramaz.
Kuzular ne kadar?
Ee, kuzular da üç buçuk, dört, dört arası.
Toklu toklu diyelim. Yani ilkbaharda doğan kuzu şu anda üç buçuk dört mü oldu? E çok iyi.
Aynen efendim. Çok iyi. Al.
İyi değil mi?
Hani
Şimdi bizim e, malumunuz e, mera e, yüz ölçümü açısından Van Türkiye'nin sayılı meralarına sahip olan illerinden biri. Aynı zamanda da küçükbaş hayvan varlığı açısından da ilk üçte bir ilimiz. Dört buçuk milyon küçükbaş hayvanımız var bizim. Yaklaşık üç milyon yüz bin civarında koyunumuz, işte dört yüz bin civarında keçimiz var. Şimdi bizim köy burası aynı zamanda da tarım memleketi. Koyunculuğu geliştirmek için Ziraat Bankası ile imzaladığımız bir protokolümüz var. Tarım Bakanlığımız da bunu destekliyor. Çiftçilerimize sıfır faizi, bir yıl ödemesiz beş yıl vadeli koyun kredisi kullandırtıyoruz. Şu ana kadar tam bin dört yüz yirmi iki ailemize kullandırttık. Ortalamada yüz kırk bir bin koyun verildi çiftçilerimize. Ee, hedefimiz inşallah, yani nihai hedefimiz on bin aileye bir milyon koyun verilmesini sağlamak. beş altı yıl sonra da eğer amacımıza ulaşırsak burada küçükbaş hayvan varlığı üç buçuk milyon, inşallah yedi sekiz milyon olacak diye ümit ediyorum. Bu sadece küçükbaş hayvanı biz vermiyoruz. Bir taraftan da meraların ıslahı için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ayrıca çiftçilerimizin kaba yem bitkisi ihtiyacını karşılamak için sertifikalı arpa, buğda, gorunga, yonca, fi tohumu da veriyoruz. Çünkü geçen mesela etkinliğini yaptık. Son bir yıl içerisinde çiftçilerimize gerek Tarım Bakanlığımız gerekse Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla, imkanlarını kullanarak yüz yetmiş milyon değerinde sertifikalı tohum verdik. Aynı zamanda da tarımsal sulama göletlerimizi yapıyoruz. Mesela bu sene yatırım programından çıktı. E, tam beş tane tarımsal sulama göletimizin e, temeli atıldı. Bir tane de tarımsal sulama amaçlı barajımızın şimdi ihalesi yapılacak. İnşallah yedi tane daha tarımsal sulama göleti, iki tane de tarımsal amaçlı baraj teklifimiz var. Yani bu göletleri bitirdiğimiz zaman mera ıslahları bir taraftan, onun dışında sertifikalı tohum desteği, koyunculuğu da desteklemek, biz koyun varlığı açısından istediğimiz sonuçlara ulaşabileceğimize inanıyorum. Ya üretim önemli. Burası tarım memleketi. Çiftçilerimize destek vermemiz lazım. Onlara yardım etmemiz lazım. Ellerinden tutmamız lazım. Yol göstermemiz lazım. Biz de bunu Allah'a şükür devletimizin, milletimizin imkanlarını kullanarak yapıyoruz. Çiftçileri seven, üretimi seven bir vali olarak da bunu yapmaktan, bu işi desteklemekten büyük mutluluk duyuyorum. Bunu biz sadece ben tek başıma yapmıyorum.
İl Tarım Müdürlüğümüz, ilçe tarım müdürlüklerimiz, kaymakamlarımız, Ziraat Bankamız hep beraber yapıyoruz. Veterinerlerimiz bu iş için çalışıyor. Ziraat mühendislerimiz, teknisyenlerimiz, teknikerlerimiz çalışıyor. Ama hepsinden önemlisi de projeye Vanlı çiftçilerimiz sahip çıktı. Kendilerine de müteşekkirim. Her zaman çiftçilerimizin yanındayız. Onların hayatlarını ve yaşamlarını kolaylaştırmak için elimizden gelen bütün çabayı, gayreti göstermekten de büyük mutluluk ve memnuniyet duyuyoruz.
İki yaşında.
He?
İki yaşında.
İki yaşında.
Evet.
İyi maşallah. Kaç kilo eti var?
Bunun mu?
Hı hı.
yirmi beş kilo et.
yirmi beş. Süt alıyor musunuz?
Almıyoruz biz.
Hmm.
Kısırlaştı hayvana.
Anladım. Maşallah diyelim. Allah bereketli kılsın.
Allah razı olsun.
Kaza bela vermesin.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet kalın.
Allah size başımızdan eksik etmesin. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Hadi.
Ee, işimiz hayvancılıktır. Yani babadan kalan bir meslektir bu. Ama hayvancılığın bittiği son noktada sağ olsun Sayın Valimiz büyük bir projeyle bu e, hayvancılığın bitmemesine büyük bir katkı sundu. Öncelikle ona teşekkür ediyoruz. E, ben de projeden yararlandım. E, köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesi. Ben yüz hayvan aldım. Hani bunu gittikçe arttırıyoruz. E, yani gayet güzel bir projeydi aslında.
Ne zaman yararlandın projeden?
iki bin yirmi iki yılında, geçen sene.
Ha- Hayvan sayısı arttı mı ondan sonra?
E, tabii malum yani herhangi bizim kendi yatırımımız olmadan e, direkt yüz koyun sahibi olduk. Bunu zaman geçti taksitten ödüyoruz. Ama büyük bir avantajdı bu. Hem çiftçiliğe dair hem de hani hayvancılığın bittiği son noktaydı artık. E, bayağı bir ekonomik şartlardan dolayı bayağı bir e, hayvancılığın bitme noktasındaydı. Yani imkanı olan varsa yararlansın. Bu fırsat mesela yüz yılın başında bir defa denk gelir. Bir daha da denk gelmez böyle bir proje. Yani kesinlikle kaçırılmayacak bir projedir.
Ben bir tane bilerek X boynuzu da gönderdim. Buna gönderdim. Bu da bana bunu